Değerli T V FOCUS izleyicileri, yeni bir programla yine karşınızdayız. E, Bugünkü konuğumuz değerli bir e, yargı mensubu, meslektaşımız, üstadımız e, Doktor Talip Aydın. E, Talip Bey üstadım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş, hoş bulduk Ramazan Bey, merhabalar.
Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır.
Ee, iyiyiz, sağ olun, teşekkür ediyorum. Ee, sizler de iyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederim. Bunu özellikle soruyorum. E, salgının bütün dünyayı sardığı bir yerde.
Evet.
Siz de Amerika'dasınız. Amerika'da da ciddi e, bilgiler geliyor, kaygı verici. Fakat güzel gelişmeler de oluyor anladığım kadarıyla. Amerika'da bu konuda e, e, pozitif neticeler veren ilaçların bulunduğu da söyleniyor. E, umarız e, Batı dünyasından e, bu tür hastalıklara çareler bir şekilde bulunur. Aynı zamanda Türkiye'nin de bazı demokrasi hastalıkları var. Belki oradan da bize e, bazı e, tedavi mahiyetinde bilgiler gelir. Ama en azından sizin gibi değerli bir hukukçunun, yargı mensubunun e, ifade edeceği hususların ben özellikle Türkiye'deki insanlara çok faydası olacağını inanıyorum. Kamuoyu sizi tanımaya başladı. E, belki geç de olsa ama e, ben e, özellikle sizin ağzınızdan e, izleyicilerimizin sizi e, tanımasını e, istiyorum. E, Talip Aydın Bey kimdir, nerelerde çalışmıştır, neler yaşamıştır, şu an neler yapıyor? Kısaca bir özetler misiniz?
E, teşekkür ediyorum. E, tabii biz meslektaşız, e, gururla e, söyleyeyim. E, her ne kadar biz e, biz e, bazen hani eski hakim diyoruz ama e, bir anlatımda da e, bu yapılanları kabul etmediğimiz için e, kendimizi o sıfatlarını da e, eski sıfatını da belki kabul etmemek gerekiyor.
Ben de buna onur duyuyorum.
E, yeni bir perde açıldığında biz bu pozisyonlarımızı da belki e, devam ettirmiş olacağız. E, bu devletin ya da rejimin e, bizi e, saha dışına etmesi, bize o e, pozisyonu vermesi de e, uluslararası hukuk anlamında belki kabul edilebilir bir şey değil. E, ben tabii yaklaşık yirmi senelik e, Türkiye'de hukuk ve ceza hakimliği e, yaptım. E, bir on sene kadar, yani bu yirmi senenin bir on senesi e, Uluslararası Hukuk Genel Müdürlüğü'nde e, tetkik hakimliği e, şeklindeydi. Uluslararası e, sözleşmelerle ilgili çalışmalarımız vardı. E, İnsan Hakları Daire Başkanlığı yaptım. İlk defa o dairenin kuruluşu e, benim zamanımda olmuştu. E, Ev, İnsan Hakları e, ev, e, eylem planı o dönemde hayata geçirilmeye çalışılmıştı. Güzel tabii e, sonuçlar da alınıyordu. E, Ankara İnfaz Hakimliği yaptım. E, bilahare iki bin on üç yılında resmi olarak e, A B D'ye doktoraya H S K tarafından e, görevlendirildim. E, burada Penn State, Pennsylvania e, Üniversitesi'nde hukuk doktoramı tamamladım. E, tabii malum iki bin on altıdaki olaylar neticesinde dönmek üzereyken burada kaldık. Şu anda akademik e, çalışmalarım var. Yine hukukla ilgili malum e, bu mağduriyetlerle ilgili insan hakları aktiviteleri kapsamında e, çalışmalar yapmaya e, gayret ediyorum.
Çok isabet olmuş. Tam zamanında e, orada kalmışsınız, kalabilmişsiniz. Çünkü e, sonrasında on beş Temmuz'dan sonra e, askerden de önce, ordudan da önce gözaltına alınan yargı mensuplarına e, gözaltına alındıktan sonra sorulan ilk sorular: doktora yaptın mı? Önemli, önemli görevlerde çalıştın mı? E, İngilizce biliyor musun gibi, kurslara gittin mi? Yani e, nitelikli e, bir kişi olmak, değişik özelliklere sahip olmak e, adeta bir cadı avında bir unsur olarak kullanıldı. Sizin gibi böyle donanımlı ve önemli görevlerde çalışmış kimseleri özellikle de daha çok e, e, acı çektirerek, e, özel hücrelerde tutarak e, böyle bir muameleye tabi tutulmuştu. E, dolayısıyla sizin gibi böyle içeride bir sürü değerli e, hukukçu, yargı mensubu var. E, kamuoyu şu an adaletsizliğin zirve yaptığı bir zamanda onların bu birikimlerinden faydalanamıyor. E, o yüzden sizin gibi e, belli alanlarda uzmanlaşan e, yargı mensuplarının, hukukçuların fikirlerine çok ihtiyaç var. Sizinle de biz e, daha muhtemelen çok konuşuruz, çok görüşürüz belli konuları, e, vaktiniz müsaade ettiği nispette. E, o yüzden de izleyicilerimiz size aşina olacaktır iyice. Fakat şimdi bu programımızı bir girizgah olarak düşünüyorum. Şu an en sıcak gündem malumunuz korona virüsü, kovid on dokuz bütün dünyayı kasıp kavuruyor. Türkiye'yi de etkiliyor. Türkiye'de ayrı bir özelliği var ki dünyada hukukun çok gelişmediğini düşündüğümüz ülkelerde bile Covid salgınından dolayı bir toplu ölümler, adeta bir soykırıma varabilecek toplu ölümler gerçekleşmesin diye tutukluları, hükümleri serbest bırakmaya başladılar. Ve özellikle de e, siyasi e, suçluları, suçlananları bırakmışlardı. Ama Türkiye bu, bu tam tersine oldu ve inadına da devam ediyor. Böyle kritik bir zaman. E, öncelikle bu e, yeni yasa, e, infazla ilgili düzenleme ve sonrasında ortaya çıkan bu sıkıntı, e, şu anda duyuyoruz cezaevlerinde, Silivri'de özellikle e, hastalık haberleri geliyor, ses kayıtları geliyor. E, bununla ilgili muhtemelen ölümler de oluyor, olacak da. E, Öncelikle kısaca bu tür ölümler olduğunda bu sorumluluklar kime aittir, nedir? Önce onu bir altını çizelim isterseniz. Buyurun.
Tabii, sağ olun Ramazan Bey. Ben e, bu konu tabii acil olduğu için burada ne yapılabilecek noktasında e, daha önce e, Twitter'dan da belli ortamlarda paylaşmıştım. Bunu tekrar etmek istiyorum. Şu an ne yapılabilir uluslararası hukuk düzleminde? E, bu konuda üç tane e, gideceğimiz ana mekanizma var. İki tanesi Birleşmiş Milletler tarafında, bir tanesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafında. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi e, cephesinde Rule otuz dokuz dediğimiz özel bir e, şey var, uygulama var. Yani yaşam hakkı ihlali acil e, kapsamda başvuru yapabiliyorsunuz. Bu durumumuz e, bu kapsama giriyor. Yani insanlar şu anda vefat etme riski, e, hayat, e, yaşam tehlikesi içerisindeler. E, bu Türkçe yapılabiliyor. E, bununla ilgili belki detay ayrıca verilebilir. E, eş zamanlı önerimiz e, bulundukları yerlere, yani cezaevlerine bu konuyla ilgili e, Türkiye'deki iç hukuktaki yerleri dilekçe verilip ama bunların sonuçları bile beklenmeksizin, e, çünkü zaten çıkarılmıyorlar. E, yani e, pozitif çıkan e, kişiler hala hücre, e, şeyde tutuluyorlar, içeride tutuluyorlar. Bütün bunlar anlatılarak bir iki sayfalık, çok uzun da değil, hem bireysel hem toplu e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne e, Rule otuz dokuz kapsamında başvuru yapılması, e, tedbir talepli. Bu sadece e, bu konu e, özelinde.
Evet.
E, Birleşmiş Milletler tarafında ise iki e, yer var bununla ilgili. E, burada, bu da e, İnsan Hakları Komitesi. Yine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aynı e, emsali bir kurum. Buraya acil tedbir talepli başvuru yapabilirler. İngilizce yapılacak e, bu başvuru.
Evet.
Bu e, içerikle ilgili değil. Yani suçlu olması, suçsuz olması vesaire. Sadece insani amaçlı e, bu e, başvuru yapılabiliyor. Bu da İngilizce, e, durum anlatılacak, e, belgeler eklenecek. Birey, e, bireyler e, bunun detaylarını paylaşabiliriz. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi'ne başvurabilirler bu kapsamda. Yani iç hukuku beklemelerine gerek yok. Anayasa Mahkemesi'nin cevap vermesini beklemelerine gerek yok. Bizim iddiamız şu, bunların hepsi Türkiye'de etkin değil şu anda. Ee, yaşam hakkı olduğu için e, belki onlara da aynı zamanlı, eş zamanlı dilekçe verilir ama sonucu beklenmeksizin e, özellikle Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi'ne e, acil başvuru e, öneriyoruz. Bir de haksız tutukluluk çalışma grubuna yapılabilir. Ama ben şu anda üç e, şeyden e, Rule otuz dokuzu e, AİHM'e hem de Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi'ne e, olan, yani iki yeri e, ön plana çıkar, çıkarılmasını istiyorum. İkisini aynı anda da yapabilirler. Ama e, birini e, biri veya diğerini tercih de edebilirler. Bu bence kritik öneme haiz e, bu konuyla ilgili.
Olduğunda, herhangi bir e, suç ortaya çıktığında, e, bir ihmalle, bir kasıtla e, ölümler meydana geldiğinde e, bu konuyla ilgili görevli bürokratlar, e, siyasiler, bu konuda karar alıcılara e, ne gibi bir hukuki, cezai, e, adli, idari sorumluluklar düşmektedir? Onu da kısaca bir değinelim.
Evet, e, yani tabii bu şu anda e, Covid nedeniyle e, gündemimiz acil, bunu tartışıyoruz ama öncelikle e, on beş Temmuz sonrasında yaşanan e, soykırım seviyesindeki insan hakları ihlalleri neticesinde belki yüz yüz elli e, insan vefat etti. İşkence, kötü muamele kapsamında Halime Gülsular, e, Nesrin Genç Osman gibi e, adını şu anda zikredemediğimiz bir sürü insan ve bunların hepsini e, gerisinde e, bu ölümlere sebep olan e, doğrudan ve dolaylı ihmali olan insanlar var. Bunların takip edilmesi çok önemli. E, her bir olayın e, uluslararası mahkemeye taşınması ve sorumluların yargılanmalarının sağlanması bizim e, daha sonra bu işlere en, e, engel olmak adına da çok önemli. Bunu yapamazsak daha e, bu yollar devam edecek. Şu anda Covid nedeniyle de aynı e, ihmalleri e, yaş- yaşıyor olacağız. E, burada yapılacak şey e, özellikle işkence ve kötü muamele kapsamında e, uluslararası e, platformlara başvuru yapmak. E, ben bu konuda Avrupa İnsan, belki birazdan değineceğiz, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin tercih edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Sebebi şu, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi e, ayrımcı bir şekilde e, Erdoğan rejimiyle işbirliği yapıyor. E, iddiam budur. E, dolayısıyla bunları öne alması gerekirken yaşam hakkı ihlalini, işkence ve kötü muamele örneklerini e, hızlıca ve öncelik vererek çözmesi gerekirken aksine Türkiye'den gelen başvuruları öteliyor. E, çok daha e, önemsiz veyahut da siyasi olarak kendine uygun gördüğü bir kısım başvuruları hızlı yürütüyor, diğerlerini uzun vadede geriye atıyor. on beş sene sonra karar çıkacak şekilde.
Bunu, bunu ne, neye dayanarak söylüyorsunuz? Çünkü hani biliyorum ki sizin bu konuda pratikte e, tecrübeleriniz de var, yaptığınız bundan önceki görevlerinizde.
Hı.
E, bunu neye dayanarak e, ifade ettiğinizde altını bir çizebilirsek.
Evet. Tabii bunu isterseniz konu dağılmaması anlamında neden AİHM bunu yapıyor? Yani burada dönen e, çark nedir, sistem nedir? E, biraz sonraki izah, izahlara havale ederek e, konunun dağılmaması anlamında şuradan devam etmek istiyorum. Bunu ayrıca anlatacağım e, kısmetse. E, öne almıyor. Dolayısıyla e, biz şu anda e, bu konuda benim önerim Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi'ne ve Birleşmiş Milletler İşkence Önleme Komitesi'ne, e, artı bayanlar için, mağdurlar bayansa kadına karşı ayrımcılık komitesine, SEDAV, bu üç komiteye bireysel başvuru yapılmasını öneriyorum. Bunların hepsine Türkiye taraf. Dolayısıyla e, bu sözleşmeleri uygulamak zorunda. E, bu sözleşmeler kapsamında e, başvuru yapılması, Türkiye'deki tabii usulen e, savcılığın soruşturmasının tamamlanmasını, bu soruşturmaya devam etmemesine itiraz edilmesini, Anayasa Mahkemesi'ne usulen bir itiraz yapılmasını, hemen ardından sonucu beklenmeksizin dediğim gibi bu üç yere, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi'ne, e, İşkence Önleme Komitesi'ne, Kadına Karşı Şiddet ve Ayrımcılık Komitesi'ne başvuru yapılması e, ve bu şekilde hem bu mağduriyetlerden bir ihlal çıkartılması hem de buna sebebiyet veren kişiler hakkında e, işlem yapılması söz konusu olabilir. Bir başka boyutuyla da bunu belki ayrı bir gündem ve konu program yapabiliriz sizlerle. Evrensel yetki konusu var. Yani dünyada biliyoruz ki Türkiye'de bugün hukuk yok. Ee, insanlar, işkenceciler koruma altına alınmış. Devlet bu işi, devleti ele geçirmiş bir rejim, e, bir çete e, bunu bunları koruyor. Bunlara e, sorumsuzluk e, lütfetti ama e, bu sistem değişecektir.
Evet.
Bu sistem e, mutlaka çökecektir. Bu arada bizler uluslararası arenada e, devletler düzeyinde evrensel yetki kapsamında soykırım, insanlığa karşı suç ve işkence eylemlerini dava konusu yapabiliriz. Almanya'da böyle bir dava şu anda yürüyor. Burada yaklaşık dört yüz dört yüz elli işkencecinin ismi verildi. E, bu şu an Almanya, e, Alman e, devletinin e, yargılamasının konusu. E, bu başka ülkelerde de yapılabilir. Bunları, e, bu isimleri toplanıyor. Bu isimler e, kayıt altına alınıyor. E, zannetmesinler ki bir yere kaçacaklar. E, Ruanda'da yirmi sene sonra Ruanda katliamını yapan kişi Paris'te yakalandı.
Evet.
E, geç gelir belki adalet, İnşallah hızlı da gelir ama e, kaydedelim. Bu şekilde e, bunları e, yargılama sürecine e, gireceğiz inşallah. Öyle e, ümit ediyorum.
O zaman o zaman burada e, yurt dışındaki sizin gibi hukukçulara, e, bizlere de önemli görevler düştüğü gibi şu an Türkiye'de bulunanlara da özellikle e, içerideki mağdurların yakınları, e, onlara da bazı sorumluluklar düşüyor. Yani bazı delillerin e, ortadan kaybolmaması adına, bazı isimlerin tespit edilmesi adına e, bu konuda e, Türkiye'dekilere neleri tavsiye ediyorsunuz?
E, aynen evet. Yani şunu diyoruz, mutlaka usulen, yani bir sonuç almak onlardan bir şey beklediğimiz için değil. Fakat bizi uluslararası arenada çıkardığımızda usulü olarak ret yememek için, yani usulen reddedilmemek için o e, mahkemelerden e, Türkiye'deki iç hukuku işletmemiz gerekiyor. Yani Cumhuriyet Savcılığına mesela e, işkence ve kötü muamelenin e, için e, şikayet edilmesi, soruşturması için, e, soruşturmaya takipsizlik verilse buna itiraz edilmesi, bunun ardından A Y M'ye konunun götürülmesi, e, bunun sonucunu beklenmeksizin bu dediğim yerlere ardından gidilmesi ve e, artık konuyu e, uluslararası alana taşımış e, olma durumu. Bu e, bizim bir e, vecibemiz, bir yükümlülüğümüz. E, diğer ölümlerin, diğer mağduriyetlerin önüne ancak biz bu insanların hesabını sorarak e, geçebiliriz. Yani öncekilerin öncekilerin hesabı sorulmadan e, bu, bu yolda layüsel olursa bu insanlar aynı hoyratlık içinde e, bu eylemlerine devam edecekler. E, bunların yapılması lazım mağdur, mağdurların yakınları tarafından.
Evet. Ee, Sayın Hakim, konuşacak çok mevzular var. Ee, sizinle ele almamız gereken şu an gündemin çok e, sıcak olmasından dolayı. E, fakat bunu diğer programlara konuyu açarız. Bu soykırım meselesi, e, bu konudaki sorumluluklar. Son olarak şimdi güncel bir mevzuyla e, konuyu kapatmak istiyorum e, isterseniz. E, şu an e, ana muhalefet partisi e, C H P malumunuz bu e, infaz yasasını e, Anayasa Mahkemesi'ne taşımıştı. E, usul yönünden, esas yönünden e, tartışmalar, geri çekmeler söz konusu oldu. Şimdi A Y M'de bir sancı içerisinde e, malumunuz Birleşmiş Milletler'de e, çıkan kararlarda e, Anayasa Mahkemesi'nin bir iç hukuk yolu olmaktan e, çıktığını e, ifade eden e, kararlar da vardı hükümde. E, peki şu son e, bu iptal için başvuru sonrası ne olur? E, bu konudaki yorumlarınızı merak ediyorum.
Yani ben ümit ediyorum ki keşke biz haksız çıkalım. Yani bütün teorilerimiz çöksün, e, mağdurlar çıksın, ne olursa olsun çıksın. Yani e, bu zalim insanlara e, yalvarmak ya da onlardan bir şey talep etmek de çok gücümüze gitse de önemli değil. E, yani keşke insanımızın canı yanmasın. Yani ne kadar azaltabilirsek bu mağduriyeti. Ama şu, şunu da ifade etmem gerekiyor. Ee, bizim gördüğümüz e, husus şudur. Türkiye'de e, devlet çökmüştür. on beş Temmuz e, Belki öncesinde on yedi yirmi beş Aralık sonrasında devlet mekanizması bitmiştir. Bir çete, e, organize bir çete e, devleti e, yönetmeye çalışmaktadır. Bir suç örgütüdür. Belki ileride yargılanacak uluslararası platformda e, ve artık e, bütün aktörler, yasama, yargı, yürütme e, göstermelik bir haldedir.
Tabii.
Yani bunların e, bunların hepsi bir tiyatro faaliyetinin ürünüdür. E, herkese bir rol biçmiştir. E, üst akıl diyelim, derin yapı.
Evet.
Kimine e, iktidar, kimine muhalefet görevi vermiş, kimine sivil toplum e, görevi vermiş ve bunlar e, hala Türkiye'de bir yargı, bir devlet e, aklı varmış e, algısına hizmet ediyorlar. Yani e, geri planda bunların hepsini organize eden e, bir akıl e, olduğunu söylemek mümkün. E, o bakımdan e, ve burada muhalefet e, belki içerisinde iyi niyetli insanlar olsa da güç noktasında e, bu sistemin dışında değil. E, belki uluslararası arenada e, Erdoğan rejiminin hiçbir kredisi yok. Ona bu krediyi muhalefet eliyle sağlandığını söylemek mümkün. Ne yazık ki e, e, tabii yani e, zemin hazırlıyor.
Demokrasi varmış imajı sağladıkları için zemin hazır.
En azından orada e, iktidar, e, muhalefet partilerinin görüntüsü, mecliste tartışılıyor e, olma görüntüsü, bunların kurgulanmadığından emin değiliz. Yani bunların bir kurgu olmadığı, çünkü bu konuda devlet, e, derin devlet aklı çok mahir. Yıllardan beri e, Türk toplumu, e, Türkiye toplumu bu şekilde e, bu aktörlerle uyutulmuş tabiri caizse. Bugün de bu senaryo e, farklı bir şekilde hayata geçiriliyor. E, kredi uluslararası anlamda, uluslararası toplum e, muhalefete daha çok e, dediğine bakıyor. Ve yurt dışında bunların eliyle özellikle soykırım e, e, argümanları gündeme getiriliyor. Çok acıdır. E, bu işte olmayan e, o e, malum FETÖ söylemi e, hiçbirinin e, el, ağzından düşmüyor. Yani burada birleşiyorlar. Bir e, tiyatro oynanıyor. E, aslında dövülen e, bir grup var. Yani Gülen Hareketi, Gülen Cemaati başta olmak üzere bu grup e, hedefte birbirleriyle kavga ediyor gibi olsa da e, aynı kavgada bu grup dövülüyor. Yani sürekli ortak payda e, soykırım argümanlarının e, farklı e, aktörler eliyle e, zikredilmesi o kadar ileri gidilmiş ki İstanbul Barosu savunma hakkı ile ilgili e, açıklamalar yapıyor ve ifade şu: yani savunma hakkı e, FETÖ e, cemaatinin e, işte e, gerçekliğini ortaya koymaktır. Yani siz bir baro olarak e, bu FETÖ e, savunmayı temsil ederken e, devletin yani rejimi savunuyorsunuz.
Evet, savunmayı temsil etmesi gerekirken ayrı bir saldırı oldular.
Siz barosunuz.
Bekçiliğini yap.
Bu insanlar e, FETÖ davalarında nasıl savunma yapacaklar? Yani şimdi e, konuyu uzatmayalım da belki ben hani dağıtmış oldum biraz ama e, bu fotoğrafı görmek e, kanaatim şudur.
Evet.
E, burada evet, e, evet.
Anayasa Mahkemesi zevahiri kurtaracak mı sizce? Yani ne çıkar sizce?
Ana, anayasa e, ben e, bunun e, Anayasa Mahkemesi'nin, yani hepsinin e, rejimin e, planlı şekilde ona yüklediği misyonu, kendisini, yani çok zarar gördü Anayasa Mahkemesi. Uluslararası anlamda iç hukuk, e, etkin iç hukuk özelliğini kaybetme aşamasına geldi. Ona can suyu sağlamak adına bu şekilde bir e, şey prim yaptırıldığını düşünüyorum. Yani e, C H P'nin e, hareketleri e, sanki işte biraz başvuru yapacak, yapmayacak. Ardından e, A Y M e, suya sabuna dokunmayacak, e, kanaatimi söylüyorum. E, ama e, bu krediyi sağlayacak bir formüle gidebilir. Yani fakat bunu planlayanın e, Erdoğan Perinçek rejimi olduğunu e, söyleyebilirim. Kesinlikle orada e, Anayasa Mahkemesi'nde e, kendi başına bir iradenin yüzde sıfırı yok. Yani yüzde biri bile olamaz. Çünkü e, bunu şuradan söylüyorum. Anayasa Mahkemesi Başkan Vekili ve üyesi üç yıldır dört yıldır hapiste, hücrede. Yani eğer A Y M'de en ufak bir refleks, insani refleks olsaydı bu insanların e, mağduriyetini giderirdi. Demek ki burada olan şey e, kredi sağlayıp A Y M'ye e, topu içeride tutmak, bir on sene kadar daha e, uluslararası e, soykırımı uluslararası arenadan kaçırmaktır. E, şimdi e, e,
O hal komisyonuyla zaten bir oyalanmıştı. Şimdi A Y M'yi de bir set yapabilirlerse o da biraz bir şey.
e, bu güç güç veriyor. Yani burada klasik işte e, hatırlayın e, zamanında nasıl Erdoğan'ı e, işte hapse atıp onu e, hazırlayan e, güç, e, yani sürekli birilerini mağdur e, edip ya da o, yani bir tiyatro faaliyetinde belli bir kurumu e, ve şey veriyorsunuz, e, kredi e, sağlıyorsunuz. O oradan da e, kredi almış oluyor. Biz tabii bunu e, C H P'ye bu krediyi biraz vermiş oluyoruz şu anda. İşte C H P bu başvuruyu yap deyip ondan sonra o yapacak, A Y M'ye verecek. Ama sonucuna baktığınızda zannediyorum e,
Sonuçta içerideki siyasi tutuklar çıkabilir mi? Yani eşitliğe aykırı, diğerlerini de salmalıydınız diyebilir mi? Yoksa bu haline bırakıp e, çıkanlar çıktı, atalanlar Üsküdar'ı geçti, işte mafya liderleri olsun bazıları işte çıktı gitti ve bu şekilde kapatılır mı yani?
benim kanaatim e, çok karmaşık bir formül üretip, yani e, sanki e, net bir e, ret olmamak üzere e, fiili olarak e, engel olacaklarını düşünüyorum. Yani e, hukukun labirentleri içerisinde e, bir karar verecekler. Bu kararla e, sanki etkinmiş gibi göz, gözükecek ama fiilen özellikle e, Gülen e, hareketi, siyasi mahkumlar tabii ki özelinde e, bir şey yapmayacaklarını e, düşünüyorum. E, ama umarım yanılırım. Yani bu e, kanaatimin doğru olmamasını ümit ediyorum. İnşallah biz haksız e, çıkarız bu konuda.
Evet. Daha bu konu üzerinde konuşacak çok mevzular var. E, şimdilik burada kısa tutalım. E, YouTube yayınının e, kaldırabiliyor işte. E, evet. Konuğumuz e, e, eski yargıç, ihraç yargıç mı diyelim, e, Doktor Talip Aydın Bey'di. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz Talip Bey.
Ben teşekkür ediyorum e, Sayın Hakimim. E, teşekkür ediyorum beni yayına aldığınız için.
Ben teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Ee, yeni bir programda e, tekrar görüşmek üzere diyelim o zaman. İzleyicilerimize bir veda edelim.